Evet arkadaşlarım, nektari reçelimi yaptım. Çok da güzel oldu. Arkadaşlarım beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlarım. Benim bir kilodan arkadaşlarım böyle bir tabağa koydum gösterme amaçlı. Böyle bir tane de şişe çıktı arkadaşlar. Ben e, şerit halinde doğradım. Küp küp de doğrayabilirsiniz arkadaşlarım. Kıvamı da gayet iyi oldu arkadaşlarım. Yaklaşık yarım saat kaynattım. Böyle gayet de iyi oldu arkadaşlarım. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah iyisinizdir. Arkadaşlarım ben bugün nektariden reçel yapacağım arkadaşlarım. Nektarilerimi böyle bölüyorum. Arkadaşlarım böyle büktüğüm zaman açılıyor arkadaşlarım. Bunların buralarını alacağım arkadaşlarım. Geri kalanlarını doğrayacağım arkadaşlarım. Kabuklarını soymuyorum arkadaşlarım böyle. Çok da kalın değil, çok da ince. Küp küp de doğrayabilirsiniz arkadaşlarım. Ben böyle doğrayacağım. Arkadaşlarım nektarlarımı doğradım arkadaşlar. Böyle ne ince ne kalın, çok da ince yapmıyoruz arkadaşlarım. üç su bardağı toz şekerim var. Benim e, nektarlarım biraz e, mayhoş. O yüzden arkadaşlar ekşi. Yani tatlı olursa iki buçuk su bardağı da koyabilirsiniz arkadaşlarım. Arkadaşlarım ben bunu koyacağım. Bir gece dolapta bekleteceğim. İsterseniz sabahtan koyun, akşama kaynatabilirsiniz. Arkadaşlarım böyle iki tane de çekirdeğin içine atacağım. Onlar daha güzel renk veriyor. Bunu şimdi dolaba koyacağım arkadaşlarım. Bir gece bekleteceğim ya da sabahtan akşama kadar bekletin, akşam kaynatın. Evet arkadaşlarım, nektarlarım suyunu salmış arkadaşlarım. Şekerler de soğuktan erimemiş biraz. Şimdi ben bunu ocağıma alıyorum arkadaşlar. Çok hafif hafif karıştıracağım arkadaşlar. Böyle çok hızlı narin narin karıştıracağım arkadaşlar. Çok hızlı karıştırırsa ezilebilir. Ben bunu ocağıma alıyorum. Evet arkadaşlar. Reçelim kaynıyor arkadaşlar. Böyle bir çay kaşığı tereyağımı da atıyorum arkadaşlar, köpüğünü. Daha da e, güzel yapıyor, parlak yapıyor. Köpüğünü de taşırmıyor arkadaşlar tereyağı olduğu zaman. Arkadaşlar çok böyle yavaş yavaş karıştırıyorum böyle.
Ee, şey, nektarlar ezilmesin diye arkadaşlarım. Ama güzelce kaynıyor arkadaşlarım. Kıvam alana kadar kaynatacağım bunu. Rengi kızarmaya başladı arkadaşlar. İçine iki tane çekirdeğini attım. Kısık ateşte arkadaşlar yaklaşık otuz dakika kaynatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar iki üç tane limon tuzum var, onu da döküyorum arkadaşlar.
Evet, döküyor.
Limon tuzumu döktüm arkadaşlar. Büyük olursa bir tane, küçük olursa iki üç tane arkadaşlar. Ben bunu bardağa suyumu koyuyorum. Bardakta böyle damlatıyorum. Direkt bardağın suyuna aşağı akarsa direkt reçelim olmuş oluyor. Yoksa da mesela tabağa koyup da buzdolabına bir beş on saniye bekletirseniz orada da fark edersiniz arkadaşlar. Limon tuzu ile de bir beş on dakika kaynasın arkadaşlarım. Ben reçelimi kapatıyorum. Gayet de kıvamı güzel oldu. Köpüğü de indi arkadaşlar. Soğumaya bırakacağım arkadaşlar. Gayet de güzel oldu. Hiç dağılmadı arkadaşlar. Çok kısık ateşte kaynattım. Bir de hiç böyle şey yapmadım. Böyle yavaş yavaş çevirdim arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, reçelim oldu. Ben şimdi bunu tenceremden alacağım arkadaşlar. Gayet de güzel oldu arkadaşlar. Rengi de çok güzel oldu çekirdekler koyduğum için.